Herkese yeni bir videodan selamlar. Bu dersimizde arkadaşlar DNS temellerini işleyeceğiz. Hadi başlayalım. Evet, şimdi bu bölümde DNS kavramı nedir? Ondan bahsedelim. DNS yani Domain Name System, Türkçe anlamıyla alan adı sistemi şu işe yarıyor. DNS ortaya çıkmadan önce biz internette bir web sitesine veya Google'a giriş yapmak istediğimizde onun IP adresini girerek giriş yapıyorduk. Yani ben gideyim arama kısmına Google yazayım, sonra Google çıksın diye bir şey yoktu. Yani biz bu arama kısmına işte gelelim TryHackMe yazalım, açılsın, sayfaya girelim diye bir şey yoktu. Herhangi bir siteye ulaşabilmek için IP adresini yazarak girmemiz gerekiyordu. Şimdi gelin Google'un IP adresini yazarak giriş yapalım. Bunu yapabilmemiz için önceki derslerde öğrendiğimiz ping kodunu kullanarak Google'ın IP adresini bakalım bulalım. Şimdi bu sefer terminalimizi açacağız arkadaşlar. Ping yazıyorum. Ondan sonra eksi C yazıyorum. Bu gönderdiğimiz paket sayısıydı. 10 tane yazalım. Ondan sonra google.com yazıyorum ve başlatıyorum arkadaşlar. 10 tane paket atıyor ve bakın burada bana IP adresini göstermekte. Ben durdurmayacağım. Kendisi 10 paketi atsın ve durdursun. Bakın IP adresini yazdıktan sonra eskiden insanlar şu şekilde giriyorlardı. Mesela bunu not defterlerine falan kaydediyorlardı bu IP adresini ve gelip buraya yapıştırıp giriş yapıyorlardı. Bakın IP adresini yazıp giriş yaptığımda gördüğünüz gibi Google'a eriştim. Normalde biz ne yapıyoruz? Gelip bu URL kısmına google.com yazıyoruz ve açılıyor, giriş yapıyoruz. İşte DNS bu işe yarıyor. Eskiden biz insanlar gelip böyle IP adresine hangi siteye ulaşmak istiyorsak, mesela Facebook'un IP adresi başkaydı, YouTube'un başkaydı, diğer web sitelerinin başkaydı. Her birinin IP adresini hatırlamamız gerekiyordu. Bunun için de bu çok zor yani bunu bilmemiz. O yüzden ne olmuş? Domain Name System çıkmış. Bu sayede IP adreslerine isimler atayabilmişiz. Şimdi diğer kısımlarda bunların kuralları var. .com ne işe yarıyor? .org ne işe yarıyor? Bu mesela .tr gibi kavramlar kullanıyoruz. Bunlar ne anlama geliyor? Şimdi URL'lerde bunları öğreneceğiz. Bu soruyu cevaplayalım. Diyor ki DNS'in açılımı ne? DNS'in İngilizce açılımı Domain Name System arkadaşlar. Yapıştıralım. Evet, ikinci kısma geçelim. Şimdi de burada arkadaşlar gördüğünüz gibi karmaşık kurmaşık bir şeyler var. Burada arkadaşlar alan hiyerarşisini öğreneceğiz. Neymiş bunlar görelim. Şimdi TLD dediğimiz Türkçe açılımıyla üst düzey alan adı diye bir kavram var. Bu bir alan adının en sağ kısmı, örneğin YouTube'un URL'sine bakalım. Şimdi açıklayacağım neyden bahsettiğimizi. Tam ekrandan çıkıp yukarıdaki URL'ye baktığınızda bakın sonda bir .com işareti var. Öyle değil mi? Ya da kendi üniversite web sitenize girmek istediğinizde Orada da .edu gibi kavramlar kullanmakta. Bir hükümetin URL'sine giriş yapmak istediğinizde orada .gov kullanılmakta. Mesela Ordu'da .mil varmış. Bunlarla oluşan web sitelerine giriş yapmak istediğinizde bu article'lar kullanılıyor arkadaşlar. Ve biz bunlara üst düzey alan adı demekteyiz. Yani top level domain olmakta bunların ismi. Şimdi üst düzey alan adları iki alt başlığa ayrılıyorlar bunlar. Bir tanesi şurada gördüğünüz generic top level GTLD diye. Diğeri de Country Code Top Level Domain diye. Bu da CCTLD olarak ikiye ayrılıyor. Şimdi bunların ne olduğundan bahsedelim. Arkadaşlar, CCTLD ülke kodu üst düzey alan adı olmak üzere Türkçe anlamına çevriliyor. Önce GTLD yani nerede? Generic Top Level'a bakalım ne olduğuna. Şöyle ki tarihsel olarak bir GTLD yani genel üst düzey alan adı kullanıcıya alan adının amacını anlatmak içindi. Yani .com ticari amaçlar için, .org bir organizasyon için, .edu eğitim için ve .gov hükümet için kullanılmakta. Mesela dediğim gibi siz üniversite kuruluşunuzun sitesine giriş yaparsanız .edu ile bittiğini göreceksiniz arkadaşlar. .com diye ayrılmıyor. Gelelim CCTL dediğimiz Country Code Top Level yani Top Level'a, yani ülke kodu üst düzey alan adı nedir? Buna bakalım. Bu da arkadaşlar coğrafi amaçlar için kullanılmakta. Eğer Türkiye merkezli bir site kurulmuşsa URL'sine baktığınızda bunun sonunda .tr işareti olduğunu görebiliyoruz. Bu da ülkeleri belirlemek için kullanılmakta arkadaşlar. Tabi farklı ülkelerinde farklı kodları var. Mesela Kanada'nınki .ca ile bitmekteymiş. Gördüğünüz gibi. Başka ülkelerinde var burada. Şimdi gelelim ikinci seviye alan adına. Yani second level domain'e. Bu da arkadaşlar youtube.com'u örnek alalım gene. .com'un üst düzey alan adı olduğunu anladık daha demin. Buradaki YouTube yazısına ise biz ikinci seviye alan adı demekteyiz. Mesela tryhackme.com. Burada gördüğünüz gibi .com'un sonunu ele aldığımızda bu sitenin buna biz ikinci level domain yani ikinci level alan adı demekteyiz arkadaşlar. Tabi bunları belirlemek için belirli kurallar var. Mesela burada harfler kullanılmış, karışık karakterler kullanılmamış. Ne gibi? Mesela bu 1/2 yazısı hiçbir URL'de bulamazsınız arkadaşlar. Veya dolar işareti, başka ne bileyim hashtag işareti. Bunlar kullanılmamakta arkadaşlar. Bunların kuralları şu şekilde.
Mesela 63 karakteri geçmeyecek ve yalnızca 0 ila 9 arası ve tireler kullanılmakta arkadaşlar sadece. 63 karakteri geçmeyecek, yani 0 ile 9 arası ve tireler kullanılacak. Bu kadar. Şimdi alt alana gelelim. Buna da subdomain demekteyiz. Bunlar alt alan adını şimdi gene örnekle açıklayayım. Şöyle ki mesela admin.tryhackme.com adında bir URL varmış. Admin kısmı alt alan adı oluyor arkadaşlar. Yani normal noktayla ayrılan kısmına biz subdomain demekteyiz. Bu da gene aynı alt domaindeki gibi 63 karakterden oluşmakta. Keza sadece tireler kullanılmakta. Peki ne işe yarıyor bu alt alan adı arkadaşlar? Daha uzun adlar oluşturmak için noktalarla ayrılmış. Birden fazla alt alan adı kullanabilmemizde. Mesela neyden bahsedebiliriz? Nerede o? Mesela jupiter.server.tryhackme.com. İşte TryHackMe'den sonra noktayla ayrılmış bu kısma işte bir subdomain diyoruz. Tabii ancak uzunluk 253 karakter veya daha az olmalıdır burada. Alan adınız için oluşturabileceğiniz alt alan adı sayısında bir sınır bulunmamakta. İstediğiniz kadar belirleyebilmektesiniz arkadaşlar. Yani uzadıkça uzayabilir. Sorularımıza bakalım. Sorularımızı çevirelim. Diyor ki bir alt alan adının maksimum uzunluğu nedir? Arkadaşlar 63'tü. 63 tane karakter girebilmekteydik. Diyor ki aşağıdaki karakterlerden hangisi bir alt etki alanında kullanılamaz? Hangisi kullanılamıyordu arkadaşlar? Gördüğünüz alt slash işareti kullanılmamakta. Burada yapıştıralım. Diyor ki bir alan adının maksimum uzunluğu nedir? Burada nerede gördüğünüz gibi 253 karakter ve daha azı kullanılabilmekte arkadaşlar. 253 dahil yani. <clears throat> Diyor ki .co.uk hangi bu TLD türüdür? Burada bahsettiğimiz top level domain türüdür. Bu da arkadaşlar hangisiydi? Country. Yani ülke belirten olanlardan. Yapıştıralım bunu da. UK herhalde United Kingdom. O ülke belirtmesi. Şimdi gelelim üçüncü kısma. Şimdi burada da arkadaşlar DNS kayıt türlerini bunlardan bahsedeceğiz. Ne tipler varmış onları açıklayacağız. DNS yalnızca web siteleri için değildir arkadaşlar. Ve birden fazla DNS kaydı türü mevcuttur. Karşılaşmanız muhtemel en yaygın olanlardan bazılarını ele almış burada. Biz de değinelim kısaca. A record var. Rekor Bu kayıtlar IP versiyon 4 adresleriyle çözümlenmekte. Hangileriydi bunlar? Görmüştük biz network temellerinde. Bakın bu şekilde. Bu 4A'lı kayıt türü de IPv6 ile, yani versiyon 6 ile kaydediliyormuş. Bakın daha karmaşık bir şekilde bunu da görmüştük. Burada CNAME diye bir kayıt türü var. Bu da bir takma adı gerçek veya kurallı bir alan adıyla eşleyen bir DNS kayıt türü kendisi. MX kod var, MX kaydı. Bu kayıt türü de sorguladığınız alan adına ait e-postayı işleyen sunucuların adresini çözümler arkadaşlar. E-postayla ilgileniyormuş yani bu da. Bir de TXT kaydı var. TXT kayıtları herhangi bir metin tabanlı verinin saklanabileceği serbest metin alanlarıdır arkadaşlar. Tabii bu kayıt türünün birden fazla kullanım alanı var. Bunlardan biri alan adına e-posta sunucularını listelemek ve üçüncü taraf hizmetlere kaydolurken alan adının sahipliğini doğrulamak için de kullanılmakta. Sorularımıza gelelim burada. Neler sormuş? Diyor ki e-postaları nereye gönderileceği konusunda tavsiyede bulunmak için hangi tür kayıt kullanılır? MX'de arkadaşlar. MX yazamadım. Diyor ki IPv6 adreslerini hangi kayıt türü işler? O da 4A'lı olan arkadaşımızla bunu da yapıştıralım. Tamam. Şimdi gelelim dördüncü kısma. Şimdi arkadaşlar burada da DNS isteği nasıl atılıyor? Bilgisayar sistemleri ve sunucular nasıl anlaşıyor? Bunu göreceğiz. Burada 5 maddeye ayrılmış. Biz de kısaca bahsedelim ve sorularımızı çözelim. Şimdi birinci kısımda bilgisayarınız önce yerel ön belleğini kontrol ederek daha önce adresi arayıp aramadığınızı kontrol eder. Arama yapmadıysanız DNS sunucusuna bir istek yollar. Yani nereden bahsediyor burada? Mesela youtube.com'a daha önce hiç gitmediniz siz. Bilgisayarınızda, sunucunuzda ilk defa giriş yapıyorsunuz. İşte bahsettiğim bu işlemi, yani ikinci kısma geçiş sağlar. Burada bu kısımda ikinci kısımdan bahsedelim. Tekrarlayan DNS sunucusu genellikle ISS'niz, yani ne oluyor bu? İnternet servis sağlayıcınız tarafından sağlanır. Ancak siz de kendi sunucunuzu seçebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle büyüteyim hatta. Seçtiğiniz bu sunucuda ayrıca yakın zamanda aranan etki alanı adlarının yerel bir ön belleği bulunur. Neyden bahsediyorum burada? Hani daha önce kayıt tuttuğumuz, giriş yaptığımız domainlerden bahsediyorum. Genel olarak bir sonuç bulunursa bu bilgisayarınıza geri gönderilir ve isteğiniz burada sona erer. Yani diğer prosesler, süreçlendirmeler gerçekleşmez arkadaşlar. Eğer bu durum olmazsa şimdi diğerlerinden bahsedeceğim. Bu mesela ne olur? Daha demin bahsettiğim Google, Facebook, Twitter gibi popüler bir yoğun talep gören hizmetleri için yaygındır. Yani direkt geçiş yapabilirsiniz. Ama bilmediğiniz, daha ilk de önceden girmediğiniz bir sunucuya girerken işte buradan sonraki süreçler gerçekleşecek.
İstek yerel olarak bulunamazsa internetin kök DNS sunucularından başlayarak, yani root'tan bahsediyor, doğru cevabı bulmak için bir yolculuk başlar. Şimdi üçüncü kısma geliyoruz. Artık mecburen bulamadığımız için kök sunucuya geldik. Burada da kök sunucular internetin DNS omurgası gibi davranır arkadaşlar. Görevleri isteğinize bağlı olarak sizi üst düzey alan adı sunucusuna yönlendirmektir. Ne peki bu? Neyden bahsediyorum? Mesela www.tryhackme.com veya işte youtube.com, Facebook, Instagram.com gibi. İsteğinde bulunursanız kök sunucusu .com, işte .com'a bakarak, bu sondaki URL'ye bakarak üst düzey alan adını tanıyacak ve sizi .com adresiyle ilgilenen doğru TLD sunucusuna yönlendirecektir. O TLD bahsettiğimde bizim şurada gördüğümüz işte top level domain'de. Evet, şimdi gelelim dördüncü kısma. Gene top level domain sunucusu DNS isteğine yanıt verecek dördüncü kısımda yetkili sunucunun nerede bulunacağına dair kayıtlar tutar arkadaşlar. Bu da dördüncü kısım. Beşinci kısımda da DNS kaydının ne kadar süreyle ön belleğe alınacağı belirlenir arkadaşlar. Bu şekilde işleniyor süreçlendirmeler. Biraz daha detayına indik. Yani bunları arkadaşlar herkes bilmiyor. Ben size detaylıca açıklıyorum. Bu şekilde işlenmekte süreçler yani. Şimdi gelelim sorularımıza. Hangi alan bir DNS kaydının ne kadar süreyle ön belleğe alınacağını belirler arkadaşlar. Burada TTL dediğimiz kavram giriyor. Diyor ki internet servis sağlayıcınız tarafından genellikle hangi tür DNS sunucusu sağlanır? Burada böyle. Hah, evet, şimdi oldu. Diyor ki bir alan adına ait tüm kayıtları tutan sunucu türü hangisidir? Bu da arkadaşlar şöyle yazayım. Sonucumuz da arkadaşlar bu şekilde yazılmakta. Sorumuzun cevabı bu. Beşinci kısma geçelim arkadaşlar. Burada da pratik veriyor. Bir tane siteyi inceleyeceğiz. Ulaşmaya çalışacağız. Belirli istekler var. Diyor ki sağdaki web sitesini kullanarak DNS sorguları yapmak ve sonuçları görüntülemek için istekler oluştur diyor. Web sitesini buradaki isteklerine bul diyor. shop.website.thm'nin bu CNAME'si, CNAME dediğimiz, Türkçe okuyorum. Nedir diyor. Bunu bulmaya çalışacağız. DNS türünü seçeceğiz arkadaşlar buradan. Bunu seçtik. Sonra subdomain'ini yazacağız. O da istediği şey arkadaşlar. Shop yazdığımızda bakın gördüğünüz gibi tam istediği şekilde ayarlamışlar bunu. Biz normalde kendimiz manuel burada terminal kısmına yazmamız gerekiyor arkadaşlar. Şu an temelleri gördüğümüz için bu nslookup'la, bu araçla kendisi yapıyor. Bunu normalde biz de yazarak bakabiliriz arkadaşlar. Yollayalım. Bize adresini verdi. Bunu kopyalayalım.
Ve yapıştıralım. Tamam. Diyor ki website.thm'nin txt kaydının değeri nedir? Bazı yerleri Türkçe okuyup bazı yerleri İngilizce okuyorum. Biraz kafam karışıyor. Olsun. Önemli değil. Bunu da yollayalım arkadaşlar. Bakın burada da bize kodumuzu gönderdi. Bunu da kopyalayalım. Yapıştıralım. Diyor ki son kısımda MX kaydının sayısal öncelik değeri nedir arkadaşlar? Bakalım. Normal yolladık. 30'muş. Arkadaşlar bunu da yollayalım. Yapıştıralım. Bakalım doğru mu? Aynen öyle. Diyor ki son olarak www.website.thm sitesinin A kaydının IP adresi nedir? A kaydı dediği neydi? Bu 4A'lı bahsettiğimiz kayıttı. Bakalım buna da. Bunun da arkadaşlar adresi 10.10.4 tane 10'muş. Kopyalayalım bunu da. Yapıştıralım. Evet arkadaşlar, bir dersimizin daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. İyi günler.